İçeri doğru gönderilen bir top. Furkan bir kez daha doldurdu arka direğe doğru. Kaleci orada çıktı. Elinden kaçırdı. Kale boş. Oynayın hakem bir kez daha gol pozisyonu dışarıya. Maçın ilk net pozisyonunda Yeni Mersin İdman Yurdu gole çok yaklaşıyor. Umut Aydın orada. Topa son dokunan futbolcu. Malatyaspor geliyor. Eray topu aldı. Orada bir paslaşma trafiği vardı ama kaptırılan bir top. Christopher önde kalır mı? Çok enteresan bir pozisyon. Umut'un önde kaldı. Topu rakiplerden kurtardı. Kaleciyle karşı karşıya. Umut yerde kaldı. Penaltı. Penaltı. Umut Aydın yerde kaldı. Karar penaltı. İtirazlar var ama karar penaltı. Umut Aydın'ın önünde kaldı. Topu rakibinden kurtardı. Kaleciden topu kurtarmak üzereyken yerde kaldı. Maçın hakemi Muhammed Alperen Çopur tereddüt bile etmedi. O penaltı noktasını gösteriyor. Karar penaltı. Christopher Yakup Aydemir topun başında, Soma Spor maçında burada son maçta golünü atmıştı. Bir gol bir asiste maçın yıldızlarından biri şimdi. Hakem henüz işaretini vermedi. Penaltı kullanacak Yeni Mersin İdman Yurdu. on ikinci dakika. Hakem işaretini verdi. Yakup geliyor. Christopher Yakup. Christopher Yakup ve gol! Yeni Mersin İdman Yurdu öne geçiyor. bir sıfır. Bakalım bu gol, erken gol maçın gidişatına nasıl yansıyacak? Kemalcan topu aldı, araya bıraktı. Orada Enes içine çevirdi. Malatyaspor geliyor. Bir şut ve gol! Erken bir gol daha. Malatyaspor golü buluyor. Bir dakika sürdü. Mersin İdman Yurdu'nun üstünlüğü bir dakika sürüyor. Gol geliyor. Yeni Malatyaspor göstere göstere golü buluyor. Söylemiştim, ilk hafta Maraş deplasmanı sonrasında çıktıkları tüm deplasman maçlarında gol atmayı başarmıştı bu takım. Yine golü buldular. Alihan, Umut Aydın. Geriye doğru kısa kaldı biraz. Orada Alihan topu ileri doğru göndermek zorunda kaldı. Topu hala Mersin İdman Yurdu'na Christopher bıraktı. Fırat topu aldı. Sağ tarafta büyük bir boşluk var. Mersin İdman Yurdu Alper'le geliyor. İçeri çevrilen bir top orada. Topu göğsüyle çıkarmayı başardı Malatyalı oyuncular. İleri doğru gönderilen topta Umut Aydın. Çıkarken yine kaptırılan bir top Ahmet'le geliyor Mersin İdman Yurdu. Rohat topu aldı. Sol tarafta Aslan kendini gösterdi. Aslan topu ceza sahası içine taşıdı. İçine doğru çevrilen bir top. Gol pozisyonu Umut vuramıyor. Umut Aydın ıskaladı bu kez.
Hakem işaretini verdi. Furkan içeri doğru gönderdi. Bir kafa kaleci. İkinci hamle yine kaleci. Çınar Yıldızlı. Biraz yumuşak bir kafa oldu orada. İçeri doğru gönderilen bir top. Arka direkte bir kez daha içeri doğru gönderilen bir top orada. Christopher atak devam edecek. Alihan orada. Bir şut denemesi rakibine çarptı. Orada topu alan futbolcu Rohat, atak devam edecek. Yeni Mersin İdman Yurdu'nda. İçeri doğru gönderilen bir top. Kaleci çıktı. Yine bir temas var. Uzaklaştırılan top. Bir kez daha içeri doğru gönderildi. O da müthiş bir karambol. Bir türlü topu çıkartamadı. Yerden bir şut denemesi orada. Fırat Aras. Alper kendini gösterdi. Alihan bakalım ne yapacak? Alper'e doğru gönderilen bir top. Top Alper'e geçti. Alper topu verdi. Umut Aydın. Umut'la geliyor. Mersin İdman Yurdu. Umut'un şutunda. Yatarak bir müdahale. Topu çıkarmayı başardılar. Sağ tarafa doğru orada Umut Aydın var. Umut Aydın orada topu kurtarmayı başardı. Mersin takımı geliyor. Fırat içeri doğru çevrilen bir top. Sonra da müdahale. Christopher önünde kaldı. Gol pozisyonu kaçtı. Fırat şut mu gelir? Bir şut daha yine yatarak çıkardılar. Müthiş bir karambol. Rohat topu aldı. Araya bıraktı. Furkan Güneş topuna çarptı. Atak devam edecek Furkan'la. Rohat. Arka direğe doğru Umut var orada. Umut bir kafa, kaleci Çınar Yıldızlı'dan. Muhteşem bir dokunuş. Genç kaleci golü çıkartıyor. Çınar Yıldızlı. Umut Aydın kafayı vurdu. Top ağlara giderken genç kaleci Çınar'dan. İşte ekranlara da geliyor gerçekten. Çok klas bir dokunuş Çınar'dan. Genç kaleci İdman Yurdu'nu futbolculara dur demeye devam ediyor. Furkan Güneş içeri doğru gönderdi. Yine orada kaleci Çınar çift yumrukla topu uzaklaştırdı. Aslan'ın önünde kaldı. Bir kez daha içeri dolduracak. Arkada büyük bir boşluk var. Umut çevirdi. Kale boş. Kaleci çıkardı ama öncesinde kalkan bir bayrak. Mehmet öncesini göremedi. Talha topu bir kez aldı ama Mehmet bu kez topa müdahale etmeyi başardı. Artık ilk yarıda son anlar, her an son düdük gelebilir dediğim anda düdük çalıyor ve ilk yarı sona eriyor. Ve ikinci yarı başlıyor. İki takıma ikinci yarıda da başarılar diliyoruz. Aslan orada çok şık bir dönüş Fırat'tan araya bıraktı. Christopher önde gol pozisyonu ve gol! Christopher Yakup atıyor. Fırat'ın asistinde Christopher Yakup golü buluyor. Yeni Mersin İdman Yurdu iki bir öne geçiyor bir kez daha. elli altıncı dakika.
Fırat Aras'ın asistinde Christopher Yakup kendisinin ve takımının ikinci golünü atıyor. elli altıncı dakikadan çıkarken Yeni Mersin İdman Yurdu Yeni Malatyaspor karşısında bir kez daha öne geçiyor. iki bir. beş futbolcu var Malatya'da ceza sahası içinde, baraj mesafesini biraz daha uzaklaşmasını istedi. Hakem işaretini verdi. Ferhat bıraktı. Enes içine doğru gönderdi. Kaleye doğru giden topta kaleci Nurullah Aslan hata yapmıyor. Emir geliyor. Arka direğe doğru gönderilen bir top. Bir kafa orada. Christopher indirdi. Bir şut ve gol! Yeni Mersin İdman Yurdu golü buluyor. Yeni Mersin İdman Yurdu skoru üç bir yaparak biraz olsun rahatlıyor. Golün sahibi oyuna sonradan giren Yusuf Ensar Poyrazlı. İşte ekranlara geliyor. Christopher bıraktı. Yusuf Ensar orada şutunu çekti. Rakibine çarpan topta. Kaleci Çınar'ın yapacağı hiçbir şey yok. Top ağlara gidiyor. üç bir bu golle Mersin İdman Yurdu biraz daha rahatlıyor. Maçın bitmesine altı dakika kala. Sağ taraftan geliyor Furkan'la içeri doğru çevrilen bir top. Berkcan'ın kafasında. Top avuta gidiyor. Berkcan Yıldızlı topa dokunan futbolcu Yeni Mersin İdman Yurdu'nda ama topu ağlara gönderemiyor. Sonradan oyuna girmişti. Kaleci Çınar Yıldızlı'nın kuzeni kuzenine golü atıyordu ama iyi bir kafa vuruşu gelmedi. Her an son düdük gelebilir. Maçın orta hakemi Muhammed Alperen Çopur'dan. Puanını yedi yapacak Yeni Mersin İdman Yurdu. Malatyaspor ise eksi kırk bir puanda kalacak ve derken maç sona eriyor.